Geçen haftalarda, eee, ikide bir filmlerden bahsediyordum. İşte geçen hafta Fransız Yeni Dalga sinemasından bahsetmiştim. Ondan önceki haftada on tane film önermiştim. Eee, iki hafta üst üste film film konuşunca, eee, canım aslında biraz da oyun daha çok konuşmaya, eee, bu hafta biraz daha oyunlara dönmek istiyorum. Eee, açıkçası bir tane özel oyuna dönmek istiyorum. Yakın zamanda bitirdim çünkü.
Yo, L V. Yeah, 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 yeah.
Eee, bu oyundan bahsedeceğim bu hafta. Catherine iki bin on bir yılında Katsura Hashino tarafından yönetilmiş platform oyunu, e, dating simülatör, e, ya bu kadar. Evet, bu ikisi. Oyun özellikle benim Persona serisinden daha çok tanıdığım, e, daha da açarsak Shin Megami Tensei Persona serisinden tanıdığım, e, Atlus firması tarafından çıkarılmış iki bin on bir yılında. iki bin on dokuz yılında da tekrardan çıkarılmış, e, yeni nesil konsollar için, PlayStation dört, Xbox One gibi konsollar için. E, Catherine Full Body altında çıkmış bu sefer. E, ben bu, e, oyunun bu versiyonunu oynadım. Catherine Full Body versiyonunu oynadım. E, neden? Çünkü daha çok içerik var ve PlayStation dört versiyonu ulaşılması daha kolay bir oyun PlayStation üç versiyonuna göre. E, bu versiyonda sadece bir tane daha fazla karakter ekleniyor. Daha fazla ara sahne var tabi. Oyuna da daha fazla son ekleniyor. Orijinal oyunda sekiz son varken bu oyunda on iki son falan olması lazım. Yani on iki farklı son. Konuya geçebiliriz. Oyun Vincent Brooks'un bir haftasını anlatıyor. Vincent'ın sevgilisi Catherine, K ile yazılan Catherine, neden bunu belirttiğimi anlayacaksınız ileride. Neyse, konuya geri dönelim. Vincent'ın sevgilisi Catherine tarafından evlenilmeye zorlanmasıyla başlıyor aslında. Oyun Vincent'ın bu isteği duyduğu gün başlıyor. Daha sonra barda arkadaşlarıyla takılıyor Vincent. Arkadaşları bardan gider, Vincent kalır barda.
Daha sonra yalnız oturan Vincent'ın yanına Catherine adında, bu sefer C ile yazılıyor, gizemli bir kadın gelir. Gecenin devamını hatırlamayan Vincent'ı daha sonra kabus görürken görürüz. Oyunun da aksiyon kısımları zaten Vincent'ın kabus gördüğü zamanlardır. Burada gördüğü sürreal rüyaları yönetiriz. Rüyalarında genel olarak bir platformun üstünde durur ve platformun yukarısına çıkmaya çalışır. Yukarı çıktığında ise kabus biter. Aynı zamanda Vincent'ın gördüğü kabusu başka erkekler de görmektedir. Hepsi de kabuslarında diğer erkekleri koyun olarak görmektedir. Yani koyun biçiminde, koyun şeklinde görüyorlar. Aynı rüyayı gören erkekler ortak dünya var ve orada konuşabiliyorlar birbirleriyle. Orada karşısındaki karakteri koyun olarak görüyor erkekler. Vincent ilk gecesini bir şekilde atlatır ve uyanır. Yatağın diğer tarafına baktığında ise dün barda bir anda yanına sokulan Catherine vardır. Bu sefer C ile yazılan Catherine. Daha sonra olaylar gelişir. Vincent Catherine ile ne yaşamıştır? Evlenmek isteyen Catherine'e durumu nasıl anlatacaktır? Durumu anlatacak mıdır? Barda piyano çalan Catherine, bu sefer Q ile yazılan Catherine ve bu oyuna yeni eklenen Catherine. Bu sefer ha, bu, bu kimdir? Bu Catherine kimdir? Neden hafızası silinmiştir? Ve vücudu neden öyledir? Konu genel olarak bu. Evet, şimdi biliyorum bu hikaye biraz, e, pembe dizi konularını andırıyor. İşte o ona çıkma teklif etmiş, o ona işte o onu yatakta yakalamış gibi falan. Fakat, e, oyunun konusu çok ilginç işleniyor. Karışık, anlaşılması zor bir şekilde işleniyor aslında. E, hikaye çünkü öyle. Oyun bilgisayarda da var bu arada. E, iyi bir fiyata da satılıyor. Yani bir ilginizi çekiyorsa bilgisayarda da oynayabilirsiniz. Çok fazla grafik istediğini de sanmıyorum oyunun. Oyun size biraz pembe dizi kıvamında gelebilir dediğim gibi. Fakat emin olun ki değil. İşlenişi, müzikleri, görüntüsü bakımından tarzını anime ve yetmişlerin disco filmlerinden alıyor. Ele alınış biçimi her şeyi değiştiriyor gerçekten. Oyunda gece uyurken gördüğümüz kabuslar oyunun platformer kısmını oluşturuyor. Platformer oyunları Mario gibi oyunlar diyebiliriz. Belli engeller var, zıplayarak bir şekilde o engelleri aşıyorsunuz. Kabus başladığında platformun en aşağısındasınız ve en üstüne çıkmaya çalışıyorsunuz. Belli hareketler yaparak tabii. Daha sonra o bölümü bitirince dinlenme alanına geliyorsunuz. Bu yer oyunun kilit alanlarından. Burada diğer erkeklerle iletişim kurup ilişkinizi güçlendiriyorsunuz. Oyunun sonunda ölmemeleri için burası önemli. Daha sonra Vincent'ın kabusu ona sorulan insan ilişkileriyle ilgili bir soruyla son buluyor. Buradaki sorulara verdiğiniz cevaplar oyunun on iki sonundan herhangi birine ulaşmanız için ilk adım. İkinci adım ise oyunun diğer kısmını oluşturuyor. Oyunun diyalog kısmı ve genel olarak ilişki simülatörü kısmı burası. Catherine'lerle kurduğunuz romantik, arkadaşça veya soğuk ilişkilere göre oyunun on iki sonundan birini açmanın diğer bir ayağı. Bu iki şey oyuna yön veriyor açıkçası. Gelelim benim fikirlerime.
Catherine çok orijinal bir oyun. Silahla vur vur, karakterini yüz on seviye yap, yüz altmış beş saat harca ve havalı giysiler giy oyunu değil. Tüm dünyanın kaderini değiştirdiğiniz bir oyun da değil. Bir adamın üç farklı Catherine'le yaşadığı kabus dolu bir hafta sadece. Fakat olaylar öyle yerlere gidiyor ki şaşırıp kalıyorsunuz. Oyunda uzaylılar bile var, öyle söyleyeyim. İçi şakalarla dolu, ilginç bir konuyu ilginç ve metaforik bir şekilde ele alan bir oyun. Çok beğendiğimi söyleyebilirim. Oynanış ve önümüze sunulan puzzle'lar ne çok zor ne çok kolay. Heyecanlı bir şekilde oynadığınız harika yerler. Oyunun stili de bir harika. yetmişlerin disco kültürünü konu alan filmler gibi bir estetiği var oyunun. Karakterlerin duruşundan konuşma şekillerine kadar böyle. Genellikle pembe rengi hakim oyuna. Ara sahnelerde animasyon yerine anime çizgi film tarzı kullanılmış. Harika olmuş. Anime stili de komik sahneleri daha komik yapan, üzerine ciddi uğraşılmış harika bir eklenti olmuş. Oyunda Vincent ve diğer erkeklerin kabus görme sebepleri hepsinin ilişkilerinde karşılarındaki kadınlarla sorun yaşaması. Bu olayı metaforik biçimlerde harika gösteriyor oyun. Daha çok kabus sekanslarında gösteriyor. Çünkü bir hafta boyunca her gün kabus görüyorsunuz ve her kabus gördüğünüzde bunlarla karşılaşıyorsunuz. Şehirde gezerken görebileceğiniz diğer erkekler de bu kabusları görüyorlar ve e, koyun olsalar bile karakterlerini yansıtacak belli objeler takıyorlar üstlerine ve hani oyunun gerçek dünyasında onların kim olduğunu kestirebiliyorsunuz. Ve oyunun gerçek dünyasında da onlarla konuşmanız lazım. E, kabus dünyasında da onlarla konuşmanız lazım. Hem kabus görürken hem gerçek dünyada konuşursanız kurtulma ihtimalleri çok yüksek bu kabuslardan. Fakat konuşmazsanız, zaman ayırmazsanız, e, pes edip bırakıyorlar ve kabusta ölen zaten gerçekte de ölüyor. İlişkileri kabus noktasına gelmiş erkeklerin sevgililerinin zulümleri veya baskınlığı sonucu ya onlara boyun eğmiş ya da onları unutamamış tıpkı bir koyun gibi olması, koyun şeklinde olmalarını açıklıyor. Engelleri aşarak doğru basamaklara basarak yukarı çıkmaları ise tabii ki bir ilişkide insanların yaşadığı kabusumsu sorunları nasıl basamak basamak çıktıklarını gösteriyor veya anlatıyor metaforik olarak. Doğru seçimlerle basamakları çıkıp iyi bir ilişkiye sahip olurken yanlış seçimlerle ya kötü bir ilişki ya da yalnızlık yaşayacağımızı gösteriyor bu metaforuyla oyun. Catherine bu yüzden harika bir oyun. Fırsatınız olduğunda oynayın derim. Her platformda var zaten. Ha son olarak Catherine Vincent'a hamile olduğunu da söylüyor. Devamını siz oynarsınız.
Yo. L V. Yeah, yeah, yo, yeah, yo, yeah, yo, yo, yeah, yo.